Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalı oluştururken aslında benim amacım tamamen Stephen King'in sesli hikayelerini insanlara tanıtmaktı. Çeşitli sebeplerden, işte maddiyat olabilir, sağlık sebebi olabilir, kitap okuyamayan insanlara bir şekilde Stephen King'i ulaştırmak istedim. Bu nedenle de aynı isimdeki Instagram hesabımdan bir çağrı yapmıştım insanlara. Ben bu şekilde bir sesli kitap kampanyası başlatmak istiyorum. Destek olursanız her biriniz birer tane hikaye seslendirip bana gönderin. Ben de bu kanal aracılığıyla insanlara duyurayım demiştim. Geri dönüş yapanlar oldu. Bazıları söz verdiği halde geri dönmediler. Ee, ama e, haliyle kanalı da açmış bulunmuştum. Bazı arkadaşlar e, hızlı bir şekilde e, bana sesli kitapları iletmedikleri için kanalda boş boş durmasın, açmışken değerlendireyim diye kitaplığımdaki Stephen King kitaplarını tanıtmıştım. Daha sonra işte e, sesli kitaplar bana ulaştıkça bunları yüklemeye başladım kanala. Yine arada bir boşluk oldu. Birkaç kişi daha e, sesli kitap yollayacağını söylediği halde yol, yollamamıştı. Yine dedim hadi boş durmasın, bu sefer de e, kitaplığımdaki Stephen King e, filmlerini tanıtayım diye filmleri tanıtmıştım. E, dün bir göz atarken şöyle en çok izlenen ve tabii sizler tarafından beğeni alan videonun kitapları tanıttığım e, Stephen King videosu olduğunu fark ettim. E, dediğim gibi aslında ben bu kanalı sadece Stephen King sesli kitapları tanıtımı için açmıştım ama e, bu konuda da hem e, izlenme sayısı hem de beğeniler daha fazla olunca kitaplığımdaki birkaç tane de külliyatı sizlerle paylaşmak istedim. E, daha önce ben bununla ilgili e, birkaç paylaşım da yapmıştım arkadaşlar. Hani yani külliyat nedir, kaç kitaptan sonra külliyat denebilir gibilerinden. E, mesela benim kitaplığımda Dan Brown'un da Jean-Christophe Grangé'nin de bütün kitapları mevcut. Ama Dan Brown'un yedi, Jean-Christophe Grangé'nin de yanlış hatırlamıyorsam on bir on iki tane kitabı var. Yani ben bunlara çok külliyat gözüyle bakmıyorum. E, Stephen King kitaplığımı gördüyseniz ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınızdır. E, o yüzden ben kitaplığımda otuz ve üzerinde sayıda olan kitapların bir kısmını e, bugün sizlerle paylaşmak istedim. İlk tanıtacağım seri arkadaşlar İthaki'nin Jules Verne serisidir. E, Fransız yazar Jules Verne'in ülkemizde pek çok yayın evinden çıkan kitabı var. E, bunların e, çoğu da zaten biliyorsunuz çocuklar için dili sadeleştirilen ve e, metni kısaltılan kitaplar. Ama ben e, İthaki'den çıkan Jules Verne kitaplarının tam metin olduğunu düşünüyorum. O yüzden özellikle e, bu seriyi İthaki yayınlarından tamamlamak istedim. kırk altı kitaplık. Her birinin arkasında kitabın numarası yazıyor zaten. Şu şekilde hızlı bir şekilde isimlerini okuyarak tanıtayım. Doktor Ox'un Deneyi, Madenin Esrarı, Dünyadan Ay'a, Karpatlar Şatosu, Ayın Çevresinde Seyahat, Dünyanın Merkezine Seyahat, Kaptan Grant'in Çocukları bir, Dünyanın Ucundaki Fener, Kaptan Grant'in Çocukları iki, Altın Volkanı, Wilhelm Storitz'in Sırrı, Kaptan Grant'in Çocukları üç, Balonla beş Hafta, Zakarius Usta ve Olağanüstü Öyküler, İnatçı Keraban bir, İnatçı Keraban iki, Denizler Altında yirmi bin Fersah bir, Ne Altı Var Ne Üstü, Denizler Altında yirmi bin Fersah iki, Michel Strogoff, Fatih Robur, Dünyanın Hakimi, Fantastik Öyküler, Edom, Fritflak ve Humbug, Begüm'ün beş yüz Milyonu, Yüzen Şehir, Kaptan Hatteras'ın Maceraları bir, Kaptan Hatteras'ın Maceraları iki, iki Yıl Okul Tatili, Bayan Brannigan, Esrarlı Ada bir, Esrarlı Ada iki, seksen Günde Devri Alem, Livdinya'da Bir Dram, Clovis Dardentor, Şanselor, Bayrağa Karşı, Buzların Sfenksi bir, Buzların Sfenksi iki, Jangada, Kürkler Ülkesi bir, Kürkler Ülkesi iki, üç Rus ve üç İngiliz'in Güney Afrika serüvenleri, Piyango Bileti, Çin'de Bir Çinlinin Başına Gelenler, on beş Yaşında Bir Kaptan bir ve kırk altıncı kitap on beş Yaşında Bir Kaptan iki. İthaki'nin kırk altı tane kitabı var arkadaşlar. Devamı da gelmez herhalde bunların. Çünkü zaten bunların çoğunun basımı yok. Hani bu şekilde seri yapan var mı bilmiyorum ama internetten bakarsanız da e, herhalde şu kırk altı kitaptan otuz taneden fazlasını hani bir sitede bulmanız çok zor diye tahmin ediyorum. Çünkü bunların bir kısmını ben internetten aldım. Diğerlerinin çoğunu uzun arayışlar sonucunda e, hakikaten böyle kitapçı kitapçı gezerek bulmuştum. <clears throat> Özür dilerim. İşlerinde en zor bulduğum kitap birinci kitaptı benim. En son bulduğum kitap da buydu. Doktor Ox'un Deneyi. Benim de şanssızlığım <laughs> eksiğimin birinci kitap olması. Yani şu kırk altı kitaplık seride herhangi bir kitap eksik olsa aralarda bir yerde hani belki çok göze batmaz da seri direkt iki numaradan başlayınca çok çirkin duruyor gerçekten. O yüzden bir numaralı kitabı uzun süre arayıp en sonunda da bulmuştum. Ee, birden kırk altıya kadar olan e, İthaki'nin Jules Verne serisi bu şekildeydi. E, tanıtacağım diğer bir seri arkadaşlar yine İthaki'den bilim kurgu klasikleri olacak. Ben bu e, seriyi de yine e, bayağı bir geç toplamaya başladım. Ben e, seriye gideyim, hadi diğer kitapları da alayım dediğimde İthaki kırkıncı kitabı yayınlamıştı. Şu kitabı Yaban Diyarlarda Yabancı kitabını. Ama zaten hani benim elimde de toplayayım dediğimde en azından dokuz on tane kitap vardı. Ondan sonra hadi onları da alayım derken en son elli ikinci kitabı da yayınladı İthaki. Ee, bir de ben mesela kitaplarda bu şekilde renk cümbüşünden yanayım. Hani siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama daha önce de zaten bundan bahsetmiştim ben. Ee, yani mesela şu kitaplıkta benim gözüme rengi çarpan şuradaki Arcturus'a Yolculuk kitabı. Hani hakikaten orijinal bir rengi var. yirmi otuz metre öteden bile yani şu kitabı görüp evet bu Arcturus'a Yolculuk diyebilirim. Ama yukarıda size örnek veriyorum iki yıl okul tatili kitabı nerede diye sorsam numarasını bilmiyorsanız birçoğunuz gösteremezsiniz herhalde. Şuradaki yirmi sekiz numaralı kitapta hepsi birbirinin aynı olunca da işte Böyle sıkıntılar çıkıyor bazen. Ya tabii ki zevk meselesi yani, dediğim gibi ben sadece e, kitaplıkta çok hoş durmadığını söylüyorum kitabın böyle. Yoksa tabii ki önemli olan kitabın içeriği, kapağı değil yani, ama insan yine de kitaplığa dizince bir şekilde güzel durmasını istiyor ve ben şu şekilde renk cümbüşünden yanayım. Bunları da hızlı bir şekilde tanıtayım arkadaşlar. Dune, Kıyamete bir milyar yıl. Ha bir de bu arada bunun e, Jules Verne'den farkı arkadaşlar, buradaki kitap numaraları kitabın sırtında değil arkasında yazıyor. O yüzden bu şekilde dizdiğinizde e, eğer herhangi bir kitabın yerini karıştırdıysanız raftan çekip yani arkasına bakmanız gerekiyor. Şuradaki gibi yani kitabın sırtından anlayamıyorsunuz doğru sırada dizip dizmediğinizde, kitabın arkasında yazıyor numaralar. Dune, Kıyamete bir milyar yıl, Maymunlar Gezegeni, Cesur Yeni Dünya, Çocukluğun Sonu, Doktor Moreau'nun Adası, Dun Mesihi, Işık Tanrısı, Yıkıma Giden Adam, Yıldız Gemisi Askerleri, Sürgün Gezegeni, Pazartesi Cumartesi'den Başlar, Arcturus'a Yolculuk, Zaman Makinesi, iki bin bir Bir Uzay Destanı, Dun Çocukları, Ben Robot, Kaplan Kaplan, Bitmeyen Savaş, Ay Zalim Bir Sevgilidir, Su Adamı, Görünmez Adam, Tanrı Olmak Zor İş, Frankenstein, Anlatış, Dun Tanrı İmparatoru, Resimli Adam, Yenilmez, Dünyalar Savaşı, Yüzyılın En İyi Bilim Kurgu Öyküleri, Uzayda Piknik, Fahrenheit dört yüz elli bir, Uzaktan Kumandalı Kız, Yakma Zevki, İşte İnsan, Bir Mars Destanı, Bu Ölümsüz, Mars Yıllıkları, Kadınlar Ülkesi, Yaban Diyarlarda Yabancı, Tanrıların Tohumu, Andromeda Nebulası, Yakın, Kumsalda, Kızıl Mars, Postacı, Biz, Filebas'ı Hatırla, Leibowitz için Bir İlahi, İşkencecinin Gölgesi, Dünyaya Düşen Adam ve elli ikinci kitap Uzlaştırıcının Pençesi. Bu da zaten geçtiğimiz hafta yayınlanmıştı. Ben de bu e, bilim kurgu klasiklerinden dokuz tane kitabı okudum şimdiye kadar ama hani bu seriyi tamamlamaya çalışan veya elinde e, bu seri olan varsa dikkatinizi çeken ilk kitap herhalde şu olmuştur. Yüzyılın en iyi bilim kurgu öyküleri. Bu kitabın özelliği arkadaşlar şu an basımının olmaması ve ne yazık ki bir daha basılmayacak olması. Ben de ilk okuduğumda inanamamıştım. E, bu yüzden e, İthaki yayınlarını telefonla arayıp sordum hani nedir durum diye. Karşıma çıkan hanımefendi de bana telifle ilgili bir problem olduğunu, e, bu yüzden bu kitabın yeniden basılmayacağını, ne yazık ki o da tabii ki üzülerek, yani yayın evleri de sonuçta kitabı basıp satmak isterler, basılamayacağını söylemişti bana bu kitabın yeniden. Yani tabii ki olabilir e, böyle şeyler. İçerisinde yirmi yedi farklı yazarın yirmi yedi tane hikayesi var yüzyılın en iyi bilim kurgu öyküleri kitabının. Ve bu kitaplar sonuçta <clears throat> özür dilerim, yurt dışından birebir getirilip, hani yurt dışında da sonuçta bu şekilde bir kitap var. Birebir getirilip Türkiye'de aynı isimle ve aynı yazarların aynı hikayeleriyle yayımlanıyor. Bu yirmi yedi yazardan bir tanesi bile ben kitabımın Türkçe'ye çevrilmesini istemiyorum veya işte o, e, orada basılmasını istemiyorum dediği zaman iş yatıyor zaten.
E, zannedersem bununla ilgili bir problem olmuş olabilir. Detayını ben de bilmiyorum. Ama onu öğrendikten sonra Ankara'daydım o sırada şansıma. E, hemen bir sahaf araştırmasına giriştim ve çok sevdiğim bir sahaf abim vardı. Elinde sıfır kitap olduğunu söyledi. E, tabii ki biraz da yüksek bir fiyatla e, bu kitabı satın alıp bu şekilde serimi oluşturmayı başardım. E, onun dışında ikinci el kitap konusunda dediğim gibi arkadaşlar biraz takıntım var benim. Yani mecbur kalmadığım sürece çok ikinci el kitap almıyorum. E, tabii ki e, biraz maddi imkanla da alakalı bunlar. Basım olmayan kitapların özellikle sıfırını almak istiyorsanız normalin dört beş katı fiyat istiyorlar satan kişiler. Onlar da bazen fırsatçılık yapıyorlar. Hani maddi imkanımı zorlayıp mümkün mertebe kitapların sıfırını almaya özen gösteriyorum. Şu kitabı da sıfır olarak aldım da hani o yüzden söylüyorum. İkinci el değil bu kitap. Sıfır değil, ben okudum yani. E, tanıtacağım diğer bir e, seri arkadaşlar İthaki'nin Karanlık Kitaplık serisi. İthaki Modern diye bir de bir seri varmış aslında ama e, yazarların adına bakınca benim yani çok ilgimi çeken yazarlar olmadığını fark ettim. O yüzden artık o seriye girmedim. Hani diğerlerinde de mesela e, yani seriye gireyim diye başladığım şeyler değildi hiçbiri. Jules Verne'i sevdiğim için bazı kitaplarını almıştım. E, bilim kurgu klasiklerinde yine elimde işte şurada bakınca görüyorum. Cesur Yeni Dünya, Ben Robot, ondan sonra işte Zaman Makinesi, bunun gibi yani dokuz on tane kitap zaten vardı elimde. E, hadi elimde varken tamamlayayım durumuna geldim. Burada da öyle oldu yani ben bu seriye gideyim dediğimde on yedinci kitap yeni çıkmıştı. Joe Hill'in Şeytan kitabı. Altın kitaplardan zaten bu kitap daha önce çıkmıştı ama İthaki'den yeniden basılınca hadi dedim bu kitabı da alayım. E, kitabı aldığımda bir baktım zaten bu on yedi kitaptan e, altı yedi tanesi benim elimde varmış. E, elimdeymişken seriye gideyim dedim ve en son otuzuncu kitaba kadar geldim. Burada da yani yine benim sevdiğim işte Lovecraft, Joe Hill, Ray Bradbury gibi yazarlar var. O yüzden hani bu seriye gidiyorum. Yine buradaki kitapları da hızlı bir şekilde tanıtayım arkadaşlar. Uğursuz Bir Şey Geliyor Bu Yana, Uykulu Kuytu Söylencesi, Melezler, Drakula, Yüce Tanrı Pan, Nantucket'lı Arthur, Arthur Gordon Pym'in Öyküsü, Deliliğin Dağlarında, Kutulu'nun Çağrısı, Yürek Burgusu, İtfaiyeci, Doku Dünya, Matilda, Yasa Kitabı ve Yalanlar Kitabı, Üç Sahtekar, Doktor Jekyll ile Bay Hyde, Vampir, Şeytan, Hareket İblisi, Golem, Cehennemlik Yürek, Carmilla, Sonbahar Ülkesi, Sarı Duvar Kağıdı, Cadılar Bayramı Ağacı, Tekinsiz Öyküler, Kara Örümcek, Karanlıkta Fısıldayan, Innsmouth'un Üzerindeki Gölge, Körler Ülkesi ve Diğer Karanlık Öyküler ve otuzuncu kitap olan Karanlık Yazılar. Zaten bu e, Uzlaştırıcının Pençesi kitabıyla Karanlık Yazılar kitabı hemen hemen aynı anda çıkmıştı. E, Cuma günü de kargocu arkadaş sağ olsun ikisini birden aynı anda getirdi. Birkaç kitapla beraber almıştım. Bu seriler devam ediyor bu şekilde. Devamı gelecek herhalde. E, güzel de oldu bence.
Yani hem e, kitaplıkta güzel duruyorlar hem de hani içerik olarak genel olarak beğeniyorum. Mesela şu Uykulu Kuytu Söylencesi kitabındaki betimlemeleri çok beğendim ben. Washington Irving'in. Ee, özellikle böyle manzara tasviri gibi şeyleri seviyorsanız, betimlemeyi seviyorsanız şu kitabın içerisindeki hikayeleri öneririm. Herhalde altı yedi tane hikaye vardı ama hani hepsi hemen hemen aynı kalitede anlatılan, anlatım kalitesi olarak söylüyorum. Kurguları farklı tabii, hepsi aynı güzellikte değil ama anlatım kalitesi olarak hemen hemen aynı e, seviyede hikayeler hepsi. E, severek okumuştum ben. E, tanıtacağım son külliyatım ise Clive Cussler serim arkadaşlar. E, usta yazarı da geçtiğimiz ay kaybetmiştik biliyorsunuz ne yazık ki. E, aksiyon kitaplarının öncülerinden birisiydi Clive Cussler. Yani şimdiye kadar hiç okumadıysanız en azından bir internette yazarın kitaplarını, ondan sonra yazıldığı tarihleri falan araştırırsanız e, gerçekten bu konuda öncülerden birisi olduğunu görürsünüz. Çok da kaliteli kitapları vardı. E, ben mesela ilk olarak yazarın Kılavuz adlı kitabını okumuştum. Bu kitapla başladım okumaya. E, yine bir kitapçı abiye sormuştum hani e, bir yazar önerir misin diye. Clive Cussler öneririm dedi. Elinde de bu vardı. Bu kitabı alıp başlamıştım. Okuduktan sonra çok hoşuma gittiği için yazar, yine bütün kitaplarını alayım dedim. E, şu şekilde yine bunun da e, sıralaması var. Sol baştan başlayayım arkadaşlar. İlk olarak size e, tanıtacağım Numa dosyaları. Kurt Austin serisi. Yılan, Mavi Altın, Buz Ateşi, Beyaz Ölüm, Kayıp Kent, Kutup Kayması, Kılavuz, Şeytan Geçidi ve Fırtına kitapları. Şimdiye kadar dokuz tane kitap çevrildi bu seride. Bu arada Clive Cussler'ın Türkçe çevrilmeyen bir hayli kitabı var. Onları da umarım en kısa zamanda çevirirler. Ondan sonra Oregon dosyaları geliyor arkadaşlar. Altın Buda, Kutsal Taş, Karanlık Takip, İskelet Sahili, Kıyamet Gemisi, Korsan Gemisi ve Orman kitapları. Ondan sonra beş kitaplık Isaac Bell serisi geliyor. Kusursuz Plan, Sabotajcı, Casus, Yarış ve Hırsız. Ee, mesela burada da arkadaşlar bu beş kitap içerisinde yayımlanan en son kitap Casus kitabıdır. Altın kitapların çıkardığı son e, Cussler kitaplarından birisi. Fakat Clive Cussler'ın yazdığı sıraya bakarsanız bu kitabın üçüncü, yani Türkçe çevrilenler içerisinde söylüyorum. Arada belki başka çevrilmeyen kitabı da vardır ama üçüncü sırada olduğunu görürsünüz. Yani Yarış ve Hırsız kitaplarını Clive Cussler'ı daha sonra yazdığı halde e, ne yazık ki Altın Kitaplar çok geç çevirmiş bu Casus kitabını. E, ve e, devamında da Fargo maceraları geliyor. Burada da beş kitaplık bir seri var arkadaşlar. Sparta Altınları, Kayıp İmparatorluk, Krallık, Mezar ve e, Clive Cussler'ın ülkemizde yayınlanan son kitabı olan Kayıp Şehrin Laneti kitabı. E, bundan sonra zaten Cussler'ın alt sırada göreceğiniz diğer kitaplarını tanıtacağım. Clive Cussler'ı, Clive Cussler'ı yapan buradaki Dirk Pitt serisini göreceksiniz. E, bu arada Clive Cussler'ın oğlunun adı da Dirk'tür. Dirk Cussler'dır. Hatta şurada beraber yazdığı kitaplar da var.
Clive Cussler ve Dirk Cussler diye görüyorsunuz. Oğluyla beraber yazmış. Ee, oğlunun adı Dirk olduğu için mi kahramanın adını Dirk koydu, yoksa kahramanın adı Dirk olduğu için mi oğlunun adını Dirk koydu bilmiyorum ama kahramanı ile oğlunun adının aynı olduğunu bilmeniz yeterli. Ee, şu sol başta iki tane çocuk kitabı var. İlk bunları tanıtayım arkadaşlar. Clive Cussler'ın e, Türkiye'de yayınlanan iki tane çocuk kitabı var. Sihirli Uçak, Wim Fizz'in Maceraları ve Sihirli Tekne, Hotsy Totsi'nin Maceraları. Hani yetişkinler çok e, güzel bulmayabilirler belki Cussler hayranları ama benim gibi seriye gidiyorsunuz zaten, hani bunları da alıp ekliyorsunuz. E, orta derece kitaplarda okunabilir. E, hani böyle on yaşın üzerinde on bir on iki yaşındaki çocuklara çok klasik böyle herkesin bildiği Küçük Prens, Küçük Karabalık, işte Martı gibi e, kitapları hediye etmeyeyim de farklı bir kitap hediye edeyim diyorsanız da şu iki kitabı düşünebilirsiniz. Sihirli Uçak, Wim Fizz'in Maceralarıyla Sihirli Tekne, Hotsy Totsi'nin Maceraları. Ve şimdi geliyoruz Clive Cussler'ın e, asıl ismini duyurduğu ve e, herkesin hayranı olduğu Dirk Pitt serisine. Ben yine Clive Cussler'ın yazdığı sıraya göre dizdim kitapları. Mavi Vurgun, Buzdağı, Titanic, Enkaz, Kör Dalış, Batık, Girdap, Şeytan Denizi, Hazine, Kız Kaçın Cep Boyu Olanı, Sahrada Ayak Sesleri, İnka Altını, Şok Dalgası, Kükreyen Deniz, Atlantis Bulundu, Valhalla'nın Yükselişi, Truva Hazinesi, Kara Fırtına, Cengiz Han'ın Hazinesi, Kutup Yolculuğu, Hilal Şafağı ve Kayıp Plan. E, ülkemizde yayınlanan son e, Dirk Pitt serisi kitabı Kayıp Plan'dı. E, sağda gördüğünüz kitap arkadaşlar Deniz Avcıları, Clive Cussler'ın yazdığı bir otobiyografidir. Yani bu, bu e, kurgu kitabı değil. E, Clive Cussler kitaplarına konu olan e, bu batıkların, işte sürekli gemi enkazı falan arayan insanların aslında gerçek e, hayattaki kendi maceralarından, yaşadığı olaylardan kurgulandığını anlatıyor. Çünkü e, Clive Cussler aynı zamanda bir batık çıkarma e, uzmanı. E, uçak enkazı, işte e, gemi enkazı gibi şeyleri bulmaya uğraşıyor sürekli. Bunlarla ilgili yaşadığı olayları anlatıyor Clive Cussler. Bazılarında başarılı olmuşlar, bazılarında başarılı olamamışlar, yerini bulamamışlar. Bu e, arama çalışmaları sırasında çok e, ilginç, orijinal insanlarla tanışmış. Hepsini anlatmış. Çok içten bir kitaptı. Çok seviyorum ben Deniz Avcıları kitabını. E, yani mesela Stephen King okuyanlara en çok e, hani yazma sanatı kitabını öneririm ben. Yani e, yazarı tanımak için tabii ki. E, çünkü orada da otobiyografisini anlatıyor usta sonuçta. Kendi hayat hikayesini anlatıyor. E, Clive Cussler'ı da yakından tanımak istiyorsanız eğer, hani yazar hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsanız size önereceğim kitap Deniz Avcıları kitabıdır. Gerçekten çok içten yazılmış bir kitap. Bu benim okuduğum ikinci ya da üçüncü e, Cussler kitabıydı ama kitabı okurken o kadar e, büyük bir empati kurdum ki yazarla. Şu Deniz Avcıları kitabını okuduktan sonra diğer kitaplarını okurken daha farklı gözle bakmaya başladım yazara. E, Deniz Avcıları'nın Sea Hunters'ta herhalde yanlış hatırlamıyorsam orijinal adı, e, yurt dışında yayınlanmış bir ikinci kitabı daha var. Ama Türkçe'ye çevrilmemiş o ne yazık ki. Dediğim gibi yani Clive Cussler'ın Türkçe'ye çevrilmeyen çok fazla kitabı var. E, hayatında kaybetti ne yazık ki. E, hayattayken kıymetini bilmeyen yayın evleri umarım artık e, kıymetini bilirler ve bu eksik kitapları da dilimize kazandırırlar. Şurada gördüğünüz kitapta Kıskacın arkadaşlar normal boyutlu kitabı. Cep boyu kitabı varken bir de normal boyutlu kitabım olsun diye almıştım ben. Clive Cussler'ın Kıskaç adlı kitabının normal boyutlusunu. Ben bu şekilde dizdim bu kitapları Clive Cussler'ın yazdığı sıraya göre ama hani okurken illa bu sırada gitmeniz gerekmiyor. Çünkü mesela ben de zaten Numa dosyalarının yedinci kitabı olan Kılavuz adlı kitaptan başlamıştım. Ama burada sadece karakter ortak. Yani olayların birbiriyle bir bağlantısı yok. İstediğiniz sırada okuyabilirsiniz. Ben sadece bu şekilde farklı başlıkları olduğunu, işte Numa dosyaları, Oregon dosyaları, Isaac Bell serisi gibi, Dirk Pitt serisi gibi aşağıda gördüğünüz farklı başlıklarda olduğunu belirtmek için bu şekilde dizdim. Bir de tabii ki Clive Cussler'ın yazdığı sıraya göre dizdim kitapları da. Okurken ben o sıraya sadık kalarak okumaya çalışıyorum ama dediğim gibi böyle bir zorunluluğunuz yok. İstediğiniz sırada okuyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere kitaplığımdaki bazı külliyatları tanıtmaya çalıştım. Hepinize uzun günler, boş geceler diliyorum. Hoşça kalın.